Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle yeni bir Brawl Stars oyunuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta size bir şey göstereceğim. Aa, Mega Kumbara. Ne kadar olmuş lan? Dolmuş mu lan iyice? Hemen şu ödülü aldıktan sonra size bir şey göstereyim. Bir şey göstereceğim. Neymiş ödül? 5 kredi. Berbatmış. Ne oldu lan? Hiçbir şey yok. Arkadaşlar, size yeni gelen karakteri göstereceğim. Şöyle yeni gelen karakter Moe. Şöyle gördüğünüz gibi destansılar en altı geçti. Gizemliler ortaya, efsaneviler yukarıya geçti. Yani Brawl Stars oynamayanlar için söylüyorum. Oynayın. Brawl Stars oyununu kaçırmayın. Güzel oyundur. Ben mega kumbara yapacağım hatta ya. Bastım. Bakalım ne yapacağız. Savaş topu en sevdiğim arkadaşlar. Brawl Stars'ta en sevdiğim savaş topu. İstediğimiz karakteri seçebiliyoruz. Ben ne seçeyim ben? Ben ne seçeyim? Bir tane karakter sallıyorum kafamda. Ne seçtim? Crow. Aslansın Crow. Kaptan Crow. Arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Şey almıştım bu arada. Kaptan Crow kostümü. Hemen görmediyseniz şöyle. Şöyle görebilirsiniz. Çok güzel bir kostümdür. Bir beyaz Crow ve Kaptan Crow vardır daha. Biliyorsunuz ki Allah. Ames bizi öldürdü, içimizden geçti. Hadi ölme sakın bu. Adamsın. Adamsınız kankalar. Arkadaşlar, beğeni yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bize güç verin. Hedefimiz 1 milyon demeli şu an bir gün içerisinde bu videoya toplam sizden 25 bin like bekliyorum. Selamun aleyküm. Aslan geldi. Crow geldi. Bu arada içimizden geçtiler. Cırt yaptılar. Hayır. Crow'un intikamımı alacak kadar. Baka. Crow ölmez kardeş. Bu güçler ne pardon?
Tarete bak tarete. Tarete bak. Nasıl da hedef alıyor.
I always get my mark.
Oğlum sana hayırdır lan. Hayırdır oğlum, sen kime bulaşıyorsun? Aim. Aim, sen benim zehirli gücümü görmedin. Allah Ekber. Saldırın lan. Crow neden 2 dakika ölüyor? Ama çok güzel. Çok güzel vuruyor arkadaşlar. Crow'u beğenenler çok. Şuraya yapıştırayım.
I always get my
Allah Ekber, saldır. Vaka. Koş Crow koş. İha. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Taret neden ben öldüm lan. Öl.
I always get my mark.
Hayır. Hepimiz içimizden geçti. Gol atacaklar. Hayır. Hay Gabri senin ben. Tüküreyim sana.
I always get my mark.
Olsun, biz bu maçı alacağız. Biz proyuz, yenilmeyiz, gebermeyiz, püskürmeyiz. Allah Ekber, saldır. Kimse bizim zehrimize karşı koyamaz. Götürün kaleye adamlarım. Son 10 saniye haydi.
I always get my mark.
Huh. Ve uzatmalar. La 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 la. Hayır ölmeyin sakın. Ha, geberirsin böyle. Koş koş. Koş El Primo koş. Önümüzde çok öldürecek adam var. Koş. Hadi hayır. Bir kere de püskürünmesek olmuyor. Lan ben kalktı zannediyordum aşamalını ya. Değiştir. Yok değiştirilmiyormuş. O seçiliyormuş. Benim aklım yok. Ay, elmas kapmaca. Elmas kapmacada iyi olan kişi bana göre kesinlikle Edgar'dır. Edgar. Gel buraya. Edgar'ı seçtim bakalım. Ben kim seçecek? Lovely'yi niye seçtin hiç bilmiyorum. Olsun ama Edgar ondan daha iyi bir kere. Allah. Hadi bastırın. Bunun ultisi kendi kendine doğuyor lan. Allah Ekber. Uzaktan vurarak öldürüyor o adamları. Allah Ekber. Dondurdu.
I could do this if I wanted to.
Ultim de olsun. Ki ben onu nasıl leşliyorum. Al şunları al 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 al. Üşüdün lan. Allahu Ekber. Beni öldürecek. Beni öldürecek. Hı?
You can't make me.
Allahu Ekber. Yüzünü sıkarsın ha. Neden bu ses geliyor? Öldür şu Lou'yu. Al şu Lou'yu intikamından. Al şu Lou'yu. Ya şu Lou'yu bir öldürün Allah aşkına ya. Şu Lou'yu öldürün. Lou tehlikelidir abi.
Back on the grind.
Gelsin gelsin. Ben Lou'yu. Lou geber.
Don't be salty.
Geberttiler beni be. Hadi oğlum.
I could do this if I wanted to.
Hadi oğlum.
This is so lame.
Ay bir kere de yenilmesek olmayacak. Vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi ben size güveniyorum dedim ama hiç like atmıyorsunuz. Ne olur. Like atın, bize güç verin. Kesin bu sefer yapacağız arkadaşlar. Bakın 13 tane bilet kaldı, ne olur. En az bunda 7 kere 8 kere kazanabiliriz. Telefon neden böyle? Burada bir telefon kontrolü çıkmış. Kim seçeyim ben? Ben kim seçsem? Amber'i seçiyorum. Amber'i seçtim. Ne oldu? Ay, en sonunda mı seçiyorsun arkadaş? Bunu mu deneme? Aa. Karanlıkta video çektiğim için gölgem gözüküyor. Ama siz görmüyorsunuz. Ben görüyorum. Ho ho ho. Hadi 8 bit gel. İnsan öldüreceğiz. Leon! Geber lan! Geber geber geber. Öldürdük. Yumi toplayayım. Hadi bismillah.
Does anyone have a fire extinguisher? This is fine.
Benimkini görmediniz.
Found the fire exit. And the burning continues.
Takedowns left.
This is fine.
Allah. O Leon vallahi hep o Leon vallahi rakip arkadaşlarını koruyor. O Leon var ya, o Leon tehlikelidir. Ya ben öldürün şunu. Ha, bir zafer olalım ya. Vallahi vallahi sinirden geberdim ha. Story'desinden destansı geldi. Kötü. 80. Ha, bir kademe atladı. Ne geldi? Yine story. Yine de şunu vermesen olmaz. Vermesen olmayacak. Ne haberlerde ne varmış? Ne lan? Ha, 42 42 star hediyesi 7 tane mega kutu mu? Ben şey diyorum. Şey diyorum ben. 42 star hediyesi. Ben 42 star hediyesi derim vallahi arkadaşlar. Neyse, yine bu videonun da sonuna geldik. Yine fazla çekemedim. Kusura bakmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın.